Allah'a ibadet etme, Allah'a itaat etmek, Allah'ın emirlerini öne almak, Allah'ın yasaklarından sakınmak, yeryüzünde Allah'ın istediği gibi yaşamak. İbadet bu demek. Ve ayet devam ediyor. وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Hem sizi hem de sizden öncekileri yaratan, وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ, sizden önce gelip geçmiş bütün insanları, varlıkları ve yeryüzündeki bütün nimetleri tamamıyla geçmişi de, şimdikini de, geleceğini de yaratan Cenab-ı Hak'tır. Öyleyse yaratmak şanından olan Allah'a ibadet ediniz. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, ta ki Allah'ın azabından korunasınız. Allah'ın ateşinden korunasınız. Allah'ın yeryüzündeki gazapları var, azapları var, türlü musibetler var, felaketler var. Bunlardan korunasınız. Mesela bakın şimdi Birleşmiş Milletler'in, Amerika'nın, Avrupa'nın başında korkunç bir bela var. Ne belası? Uyuşturucu belası. Uyuşturucu. Avrupa tümüyle, tamamıyla sarsılıyor. Amerika adeta kokain, eroin, esrar batakhanesine dönmüş durumda. Esrarla mücadele etmek, eroinle, uyuşturucuyla mücadele etmek için Amerikan hükümeti milli savunma bütçesinden sonra en büyük harcamayı bu işe veriyor. Öyle bir belaya, öyle bir musibete, öyle bir felakete duçar olmuşlar ki bunun sebebi Allah'tan uzaklaşmaları, Allah'a ibadet hususunda muazzam yanlışlıklara, sapıklıklara, çarpıklıklara düşmüş olmalarından kaynaklanıyor. Eğer öyle olmasaydı, Allah'a ibadet etselerdi, Allah'ın koyduğu nizama göre yaşasalardı, Allah'ın koyduğu esasa göre yaşasalardı, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, korunacaklardı. Böyle musibetlere, böyle felaketlere, böyle sapıklıklara, böyle rezaletlere mahkum olmayacaklardı.
Ayet devam ediyor. Ellezî ceale lekümül arda firâşâ. Allah öyle bir Allah ki ceale lekümül arda, arz yeryüzü, yeryüzünü sizin için, leküm Arapça sizin için demek. Ceale lekümül arda, yeryüzünü sizin için firaşen, adeta döşek şekline getirdi. Nasıl ki akşamları yatacağınız zaman size ait olan döşeğin üzerine rahatlıkla uzanıyorsunuz, tereddütsüzce uzanıyorsunuz, istirahat ediyorsunuz ve rahat ediyorsunuz. Aynen Rabbimiz diyor ki ceale lekümül arda firaşen, yeryüzünü Allah sizin için döşek haline getirdi. İkametiniz için, yatmanız için, kalkmanız için, ekmeniz için, biçmeniz için, yemek için, yaşamak için dünyayı en münasip şekle getirdi. Ellezî ceale lekümül arda firâşâ. Yeryüzünü, yeryüzündeki şartları, gerek havayı, gerek suyu, gerek toprağı, gerek yağmuru, gerek dağları, gerek dereleri, gerekse nehirleri, çayları, ormanları sizin yaşamanıza en uygun şekle getirdi. Cenab-ı Hak yeryüzünü insanların rahatça, emniyetle, rahatlıkla, huzur içinde, endişeye düşmeden, korkuya düşmeden en güzel yaşanacak yer haline getirdi, diyor Kur'an-ı Kerim. Ellezi, Allah öyle bir Allah ki ceale lekümül arda firâşa, yeryüzünü sizin rahatınız, huzurunuz, emniyetiniz için en mükemmel şekle getirdi. Adeta yeryüzünü döşek gibi döşedi. Buradan şunu anlıyoruz. Muhterem müminler, kıymetli kardeşler, bundan şunu anlıyoruz. Demek ki yeryüzünü insanların yaşamasına en uygun şekle getiren, insanların yerleşimini, insanların ikametini, insanların yaşadığı yerdeki rahatını, huzurunu, havasını, suyunu, toprağını herkesten önce, her şeyden önce en mükemmel şekilde, en isabetli şekilde, en adaletli şekilde evvela düzenleyen, tertip eden, ayarlayan, planlayan herkesten önce Cenab-ı Hakk'ın kendisidir.
Allahu Teala'dır. Yeryüzünü nizama, düzene, intizama, insanların yaşamasına uygun şekle getiren ve bütün hayati varlıkları, maddeleri, rızıkları, esasları planlayan Cenab-ı Hakk'ın bizatihi kendisidir. Daha insanlardan evvel, herkesten evvel ve her şeyden evvel bu hazırlığı, bu planlamayı, bu düzenlemeyi yapan Rabbimizdir. Mesela daha dünyaya gelmeden, daha yeryüzüne gelmeden ana rahminde, ana rahminde insanları o rahim dediğimiz, ana rahmi dediğimiz aleme, o mekana göre, oranın şartlarına göre insanın dokuz ay ikamet ettiği ana rahmini bizzat tanzim eden Allahu Teala'nın kendisidir. Ana rahmi. Dünyaya gelmeden evvel dokuz ay ikamet ettiğimiz bir yer var. Neresidir? Ana rahmidir. İnsanlar dünyaya gelmeden evvel dokuz ay, bazen de nadir olarak yedi ay. yedi aylık çocuklar da var biliyor. Ana rahminde yedi ay kalıp doğanlar da var. Ama genel olarak dokuz aylık bir dönemimiz var. İstesek de istemesek de dünyaya gelmeden evvel Allah ana rahminde, ana karnında dokuz ay bizi ikamet ettiriyor mu, ettirmiyor mu? Evvela buradan başlamak lazım. Böyle olduğu içindir ki ana rahmindeki ikamet yerine, oradaki şartlara, oradaki esaslara baktığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın ne muazzam esaslar koyduğunu görmüş oluyoruz. Ana rahminde görüyorsunuz, çocuk dokuz ay besleniyor. Mutlaka besleniyor. Beslenmeseydi ölürdü, dünyaya ölü doğardı. Canlı gelemezdi. Ana rahmindeki çocuk dünyaya canlı geldiğine göre demek ki dokuz ay ana rahminde besleniyor. Amenna. Besleniyor. Nasıl besleniyor? Hepiniz biliyorsunuz. Ağız yoluyla beslenmiyor. Ana rahminde çocuğun ağzı var. Fakat çalışmıyor. Ağız çalışmıyor. Ağzı çalışmıyor. Beslenme ağız yoluyla olmuyor. Neyle oluyor? Siz, siz de biliyorsunuz. Göbek hortumuyla Cenab-ı Hak çocuğu ana rahminde besliyor.
Annenin kanından, annenin karnında besleniyor. Kendisine lazım olan bütün gıdaları alıyor. Bütün vitaminleri alıyor. Bütün lüzumlu nimetleri, kıymetleri orada Cenab-ı Hak göbek hortumuyla çocuğa ikram ediyor. Bundan dolayıdır ki ana rahminde o çocuğun yardımcısı olmadığı için, bakıcısı olmadığı için, onun yanında refakatçisi olmadığı için o çocuğun oradaki şartlarına, oradaki hallerine uygun bir ikamet şartları, ikamet imkanları hazırlamış. Ana rahminde beslenen çocuğun hepiniz biliyorsunuz tuvaleti yok. Dokuz ay ana rahminde ikamet eden, oturan, yerleşen, yiyen, içen bu çocuğun, bu yavrunun tuvaleti var mı yok mu? Yok. Ne büyük abdesti var, ne küçük abdesti var. Olsaydı mümkün değildi. Temizleyen olmazdı, bakan olmazdı, ayarlayan olmazdı. Annesi zehirlenirdi.